Hocam, ergen çocuğum bana dövme yaptıracağını söyledi ve ne yapacağımı bilmiyorum. Sizce ne yapabilirim?
Geçenlerde bir başka ebeveyn bana 18 yaşından küçük çocuğun haber vermeden dövme yaptırdığını söyledi. Belki bu soru ona da fayda yaratır. Ergenlik kendini keşfetmenin, sınırları zorlamanın ve ben buyum demenin en gürültülü olduğu dönem. Bu dönemde bir genç bedenini bir tuval gibi kullanıp kendini ifade etmek isteyebilir. Bu da genelde anne, baba, dövme yaptırmak istiyorum cümlesiyle başlar. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Nasıl bir karar vermeliyiz? Genellikle ilk yaptığımız paniklemek olabilir. Tabii paniklemek yerine gelin bu konuya bilimsel bir bakış açısıyla yaklaşalım. Tabii bu konuyu daha iyi anlamak için insanların duygusal anlarda verdiği kararlar üzerine yapılan basit bir düşünce deneyini inceleyelim. Deneyin ana fikri şöyle. İnsanlara ilişkileriyle ilgili hissettikleri yoğun duygularla kalıcı bir karar. Örneğin sevgilisinin adını dövme yaptırmak, verip vermeyecekleri sorulur. Yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Çoğu insan o anki duygunun yoğunluğuna kapılıp evet der. Aşığım, adını dövme yaptıracağım. Ancak aradan birkaç ay geçip duygusal fırtına dindiğinde aynı kararı vermeyeceklerini fark ediyorlar. Bu deneyin bize anlattığı şey, duygusal anlarda alınan kararların zamanla değişebilen duygularla ilişkili olduğudur. Ergenlik de bir nevi duygusal dalgalanmaların, ani kararların ve şimdi ya da asla hissinin zirve yaptığı bir dönem. Peki bu düşünce deneyi bize ne anlatıyor? Tıpkı ayrılık sonrası alınan kararlar gibi bir gencin dövme isteği de o anki kimlik arayışının, bir gruba ait olma arzusunun veya bir duyguyu ifade etme çabasının bir sonucu olabilir. Bu nedenle ebeveynler olarak hemen hayır demek yerine bu kararın arkasındaki duyguyu anlamaya çalışmalıyız. İşte ergenin dövme isteğine yaklaşırken uygulayabileceğiniz bazı stratejiler. Her zaman olduğu gibi dinleyin ve yargılamayın. Neden dövme istediğini, ne anlama geldiğini, neyi ifade etmek istediğini anlamaya çalışın. Bu onunla aranızdaki bağı güçlendirir. Ve biraz zaman tanıyın. Bu kararı hemen almayalım. Birkaç ay bekleyelim. Bu fikrin senin için hala önemli olup olmadığını birlikte görelim diyerek ona biraz düşünme fırsatı verin. Bu anlık bir heves mi yoksa gerçekten kalıcı bir istek mi? Bunu anlamasına yardımcı olur. Konuşun. Genellikle gözdağı vermemeye çalışın. Dövme yaptırırsan çok pişman olursun demek yerine dövmenin kalıcı sonuçları, cilt sağlığı üzerindeki etkileri ve profesyonel bir dövmeci gibi önemli konuları sakince konuşmaya çalışın. Mümkünse sorumluluklarını hatırlatın. Dövmenin ileride iş hayatında veya sosyal yaşamda yaratabileceği olası durumları, mesela bazı meslek gruplarında sınırlamalar olabilir. Bu tip konuları objektif bir şekilde, objektif bir dille anlatın. Bu arada meselemiz asla dövme yaptırmamak değil. Ama en azından reşit olana kadar bunu ertelemek. Çünkü henüz muhakeme yeteneği en üst olgunluk seviyesine ulaşmadı. Bu muhtemelen 18 yaşında da böyle olmayacak ama en azından 18 yaşından önce sizin izninize ihtiyaç duyuyor. Ve buradan da bir farkındalık yaratmak isterim. Bu özellikle bir kısım dövmecilere. Türkiye'de 18 yaşını doldurmamış kişilere ebeveyn veya yasal vasinin izni olmadan dövme yapılması yasalara kesinlikle aykırı. Türk Ceza Kanunu'na göre bu durum kişinin vücut dokunulmazlığına karşı işlenmiş bir suç olarak değerlendiriliyor. Bir uyarı da ebeveynlere olsun. Ebeveynin izniyle dahi olsa dövmenin sağlık koşullarına uygun olmayan bir ortamda yapılması durumunda ebeveynler de ceza alarak sorumlu tutulabilir. Bu nedenle hem gençlerin sağlığı hem de yasal süreçler açısından bu konuya ciddiyetle yaklaşmak çok önemli. Unutmayın, bir gencin dövme isteği asıl olarak "Beni dinleyin, bana ait bir şey olsun istiyorum" çağrısı olabilir. Bu çağrıya panikle değil, anlayışla yaklaşmak en doğru yoldur. Sizin çocuğunuz istedi mi böyle bir şey sizden? Ne cevap verdiniz? Hadi başkalarıyla paylaşın.